Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar, iyi akşamlar. 18 Ağustos 2025 piyasa kapanışını değerlendireceğiz saat 21 itibariyle. Haber akışları bu hafta itibariyle önemli. Zaten Beyaz Saray'da da önemli bir görüşme var. Zelenski ve Trump görüşmesi, aynı zamanda Avrupalı liderler de katılıyor. Buradan bir sonuç çıkar mı çıkmaz mı bunun tartışması var. Elbet bir sonuç çıkacak. Trump Putin'le görüştüyse, ayağına kadar gittiyse, orada eğer gövde gösterileri yapıldıysa zaten beklentiler karşılanmış demektir. Şimdi işin fragman kısmını izliyoruz. Bugün yarın zaten bu iş sonuçlanır ve piyasaların vermiş olduğu reaksiyon, özellikle altının ve petrolün, kripto varlıkların vermiş olduğu reaksiyonlar gayet önemli. Bu haftanın yine önemli bir haber akışı Cuma günü gelecek. Cuma günü Powell konuşacak Jackson Hole toplantısında ve buradaki mesajları tabii ki dikkatlice yakından takip edilecek. Riskli varlık piyasaları için dikkatlice izliyoruz biz de ve takibimizi yapmaya da devam edeceğiz. Önemli bir veri haftası değil, haber akışlarının yoğun olduğu bir hafta olacak ve biz de bunu sürekli olarak değerlendirmeye devam edeceğiz. Haftaya pozitif başladık Borsa İstanbul'da 10.929 seviyelerinde 11.000'i zorluyoruz. Burası önemli bir direnç haline geldi zaten gördüğünüz gibi. Şuradaki baskıyı bitirdikten sonra acaba buraya bir onaya gelir miyiz? 10.650'lere kadar bir problem görmüyoruz açıkçası. Teknikte zaten çok sıkıntılı bir bölgede değil. RSI 50'nin üzerinde 64'lere kadar esnemiş durumdayız yukarı yönlü. Temennimiz kısa vadede 70'in üzerine geçtikten sonra rally'yi başlatması. Yani bir önceki tepenin aşılmasıyla 10.250'nin yolculuğumuz başlayacak. Güzel de bir ikili dibimiz var. Aşağıdan gelen ana yükseliş trendi de 2022 Temmuz güzel bir şekilde korunuyor. Üçgenden de çıktık. Siz yok ben burayı şöyle takip edeceğim derseniz böyle de takip edebilirsiniz ama net satış tepelerini takip ederseniz daha önden sinyalleri yakalayabilirsiniz. Hisse özelde ve kripto özelde zaten bu tarz sinyalleri sizlerle birlikte yine inceliyoruz. Son yapmış olduğumuz analizlerde de özellikle altcoin'lerde mega kırılımların gelmesi gerekiyor. Bu ay sonu itibariyle ve önümüzdeki ay başı itibariyle net fiyatlamaları zaten göreceğiz. Ve 8 tane önemli hisse değerlendirdik biliyorsunuz. Bu hafta itibariyle de yine bunların takibini yaptığınızda ne kadar doğru analizler yaptığımızı da yine görebilirsiniz. Borsa bu şekilde arkadaşlar, yani çok zorlamaya gerek yok. Artık bu saatten sonra iyimserliği olabildiğince fiyatlayacak olan bir Borsa İstanbul var. Hazır. Her şey hazır. Faiz indirim beklentileri de güçlü duruyor. Bankalarda burada zaten piyasa çarpanları tarafına baktığımızda o tarafta da iyimser durumlar var.
Altın ne yapıyor? Altın 3300 seviyelerinde dolar bazında. İşte Beyaz Saray'dan gelecek haber, oradan çıkacak bir sonuç. Yani bu kriz biliyorsunuz altının ciddi derecede fiyatlattı yukarı yönlü. 3500'leri zorladık. Altın da uzun vade analizimizde bizim gideceği noktalar belli. Bunu zaten dünkü analizde de söyledim. Altın özel analizlerinde de 50 yıllık, 60 yıllık grafiklerde de zaten inceledik. Hedef 2027 ve üzeri olmalı. Kısa vade beklentilerinde evet negatif beklentiler var ama negatif bölgeye henüz düşmedik. Buradan kısa vadede iyimser noktalara gidecek olur isek, yani haber akışlarının etkisiyle 3900, pardon 2900, 2850 kadar esneyebiliriz aşağı yönlü. Tekniğimiz buna müsaade ediyor. Gördüğünüz gibi aylıkta da bayağı bir şiştik. Bu şişkinliğin de dinlenmesi gayet normal olacak ve 1800 dolardan itibaren de şurada 2024 10. ayda bir kar realizesi geliyor ve 2025 ocağına kadar 2 aylık bir sürede devam ediyor. Onun haricinde abartılı bir kar realizesi olmadı. Yani kar cebe yakışmadı burada. En son şuradaki direnç hattı kırıldı biliyorsunuz. Bakın hareket koptu gitti. Bir formasyon da var zaten. Bir çanak, bir kulp ya da bir tobo da diyebilirsiniz. Onun sonrasında tepede artık önemli bir 50 yıllık direnç bölgesi olan 3500 dolarda doji mumlar oluşmaya başladı. Ve bunun da bir kar realizesi olsun. En son kar realizesinin gelip hareketlendiği bölgede görmüş olduğunuz gibi 2750, 2800'lere kadar esniyor burası. Biz 2900 dedik ama daha da aşağılara esneme eğilimi olabilir. Bilginiz olsun, dikkatli olun. Gram altın tarafına geldiğimizde 4380 lira seviyesinde güçlü duruş devam ediyor. Dolar kuru da 4,4088, 41 lirayı zorluyor. Buranın da desteğiyle biraz daha güçlü bir duruş görüyoruz. Aylıkta momentum zaten çok yüksek. RSI 96'lardayız. Bu momentuma göre aslında almamak gerekiyor. Yani alınmaması gerekiyor. Bir göstergelerin teknikte bir dinlenmesi gerekiyor ama altın biliyorsunuz yukarı yönlü giderken de sürekli olarak destek ata ata gidiyor. Geri çekilmelerde de bu destekler sürekli olarak görev yapıyor. Yani dikine aşağı doğru çakılmaları engelliyor. Bunlar güzel teknik detaylardır. Bunları yakalarsanız güzel sonuçlar alırsınız. Ana yükseliş trendi şuradaki minik ihlalleri Investing verisinde saymaz isek burası. 3700'lere kadar, 3800'ler işte zaman olarak nereye denk gelirse bu yılın son çeyreğine kadar 3700-3800 aralığında Geri çekilmelerimiz olabilir. Şuradaki teknik olarak şu trendde baktığımızda ihlaller ufaktan var gibi duruyor. Takip edeceğiz. Hatta bu hafta itibariyle bölgenin altında bir hareketimiz var. Sinyal aşağı doğru geliyor. Dikkatli olun. Kur desteği de çok agresif derecede olmadığı için 41 lira 20'nin üzerine en azından bir çıksaydık biraz daha altını destekler nitelikli hareketler görebilirdik ama olmadı. Dolar endeksinden ve euro dolar paritesinden değerlendirecek olursak hem kur tarafını hem buradaki pariteleri, siz yine sterlin dolara ons altını da buraya dahil edebilirsiniz. Gayet sağlıklı olur. En son baskı hattımız bizim 1.12, 1.13 hattındaydı biliyorsunuz. Şöyle buradan başlayalım. Şu hat görmüş olduğunuz gibi 1.13 tepe seviyesi. Ve bunu aylığa aldığımda da 2008 yılından itibaren başlayan düşen trendde bir kırılım yukarı yönlü. Bu 1.13 bölgesi tamam ilk hattı. Şimdi yukarıda biz şurayı takip ediyoruz kabaca. Burası yine önemli bir hat. Bakın daha önce de güzel bir şekilde çalışmış. Hatta bunu biraz daha aşağı indirirsek, şöyle iğnelerin bol olduğu bölgelere alanda genişletirsek geniş bir alan. 1.1850 alt bandı, 1.25 üst bandı. Geniş bir bant aralığı. Çünkü grafik 1.60'lardan 0.95'lere geldi. Yani 1 euro 1 dolardan daha değersiz bir hale gelmiş buralarda. Şu anda 1 euro tekrardan 1 dolardan daha değerli bir noktada. Evet, yön yukarı ama uzun vadede bir analiz çalışması olduğu için bunu kısa vadede beklememek gerekiyor. İşte birkaç aylık süre içerisinde 1.20'ler, işte 1.30, 1.40, 1.50'leri beklememek gerekiyor. Bakın 2008'den itibaren düşen trend daha yeni kırılıyor arkadaşlar. O yüzden uzun vadeye yönelik Euro dolar paritesi pozitif duruyor. Aşması gereken nokta 1.25 bölgenin üzerinde zaten oturur. Buna ne kadar sürede izin verirler? 2 yıl, 3 yıl, 1 yıl, 10 yıl takip edeceğiz. Para politikalar önemli. Ülkelerin ekonomik gidişatları önemli. Enflasyon durumları önemli. Faiz döngüleri önemli. Ticaretleri önemli. Bunların hepsi zaten paritelere etki edecektir. Ama şu anda biz baskılı bir hareket görüyoruz. 1.10'lara kadar dolar endeksindeki güçlü duruş devam ederse esnemeler görebiliriz. Dolar endeksi de 98 bölgesinde 100 bandını aşamadı. Burada bir çırpınış var. Baskı burada devam ediyor. Yine aylıkta da takip ettiğimiz şu destek hattı çalıştı. Söylemiştim çalışır diye. Şu üçgene girdi.
Burayı aşağı yönü henüz kırma isteğinde değil. Trump dakika başı güçlü dolar vurgusu yapıyor. Akabinde de faizi indir diye Powell'a baskı yapıyor. O da ne konuştuğunu herhalde bilmiyor. Şaşırmış durumda. Nasıl olacak bu iş ben de merak ediyorum. Şu anda 96,5 stoplu şekilde takip edeceğiz. Bu görüntüye göre baskılı seyir dolar endeksini zayıflatacak gibi duruyor. Buna bakacağız. Bunun karşılığında Avrupa Merkez Bankası nasıl bir rol izleyecek? Bunu da takip edeceğiz. Çünkü orada Euro doların güçlenmesi oradaki ticareti etkileyecek. Ama bizim için iyi çünkü Avrupa bizle iyi ticaret yapıyor. Euro dolar paritesinin yükselmesi, Türk lirasının değersiz hale gelmesi bir tık daha bizim şirketlerimizin, ihracat yapan firmalarımızın işini kolaylaştıracak. Yani pazarlık aşamasını daha da güçlendirecek. Oradaki beklentimizi de inşallah iyi olur. Petrol ne yapmış? Bir de oraya bakıp videomuzu sonlandıralım. Petrolde de 66,5 seviyesinde. Bugün sanki biraz tepkili. Normal. Zaten 70 doların altında kaldığımız sürece gayet iyi. Herhangi bir jeopolitik gerginlik fiyatlaması yok. Zelenski Trump görüşmesinden bir negatif beklenti yok. Çünkü buralarda önden fiyatlama kesinlikle zaten görürdük. Oldu ki negatif bir durum oldu. Oradan bir negatif haber akışı geldi. Zaten direnç belli. 70 dolar takip edilecek alt bant olarak. Üst bantta da 74 dolar kabaca aşılmaması gerekiyor. Eğer aşılırsa negatiflik tekrardan piyasaya girer ama şu an böyle bir beklenti yok. İki önemli haber akışı. Zelenski meselesi, yani Ukrayna meselesi. Oradan güzel bir sonuç gelir mi? Buna bakacağız bu hafta. Ve Powell'ın Cuma günkü Jackson Hole'daki toplantıdan vereceği mesajlar. Bu haftanın gündemi bu. Piyasalar ana kalemde bunları takip edecek. Biz de bunları takip edeceğiz. Çarşamba günü yine hisse ve kripto özel analizlerimiz gelmeye devam edecek. Yarın kapak resimlerini paylaşırım. Kriptoları zaten hafta sonu değerlendirdik. Dün pazar günü hisse özelde de yine değerlendirmeler yaptık. Gayet güzel. Bir problem yok. Sakin. Para sakin adamı, sabırlı adamı sever. Sakin ve sabırlı değilseniz, iyi bir psikolojiye sahip değilseniz, çelik gibi bir iradeniz yok ise sizden yatırımcı olmaz. Yanlış anlamayın söylediğimi. Bunları kendinize prensip edinin. Ve bir an önce sakinleyin, panik yapmayın. Panik yaptığınız her durumda zarar edersiniz. Panik işlemlerden uzak durun. Kaldıraçtan uzak durun. Ne kadar tecrübeniz olursa olsun İşlem esnasında açık pozisyonda psikoloji sizi rahat bırakmaz arkadaşlar. Bu iş böyledir. Defalarca kez biz de tecrübe ettik. Bizden daha tecrübelilerini de gördük. Hep patlar. Bu iş böyledir. Yani bu sistem genel olarak bizim para kaybetmemiz üzerine kurulmuş bir sistemdir. Kazanma oranı maksimum %20. Kaybetme oranı da minimum %80. Bunu unutmayın. Bu da kulağımıza eğer küpe olduysa bugün itibariyle analizi sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.